Bu onur verici günde bizimle beraber olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu ödüllerin birçok özelliği paylaşıldı. Ben sadece iki noktayı tekrar vurgulamak istiyorum. Bunlardan birincisi, TÜBİTAK, TÜSİAD ve TTGV gibi kuruluşların etrafında kamunun ve özel sektörün ne kadar büyük bir sinerji içerisinde Türkiye'ye katkı yapmak üzere bir araya geldiklerini bir kere daha vurgulamakta çok büyük fayda var. İkincisi, bu ödüllerin gerçek boyutunun bir yönünü daha vurgulamak istiyorum. Baktığınız zaman buradaki firmalara, içlerinde çok büyük firmalar da var, çok küçük firmalar da var. Savunma sanayi gibi daha sofistike alanlarda çalışanlar da var. Belki daha basit tekstile dönük alanlarda dahi birçok yenilikle gerçek ticari pazar payı, fark yaratma, kazanma şeklinde amaçlara hızlanmış olan, bu konularda motivasyon kazanmış olan firmalar var. Dolayısıyla bu çeşitliliğin korunması, bir araya getirilmesi kadar da önemli olan şeylerden bir tanesi. Ama bundan sonra acaba işler böyle yürüyecek mi? 12.sini bu ödüllerin vereceğiz önümüzdeki dönemde ve ikişer dönem farklı farklı kurumlar bunu yönetiyor. Biz TTGV olarak şöyle bir şansa sahibiz. Bu 2 yıllık dönemde hakikaten çok büyük bir değişimin başlangıç süreci var. Müsaadenizle kendimi tekrar etmek de olsa bu konuyu biraz daha paylaşmak istiyorum sizinle. Önümüzdeki dönemin çok yaygın olarak kullanılan, önümüzdeki 20 yılın çok yaygın olarak kullanılan bir tanımı somutluklar dönemi deniliyor. Ben her yerde bunu vurgulamaya çalışıyorum. Çünkü bu somutluklar dönemi son 40 yılda hepimizi çok anşante eden bu teknolojilerin artık kendi içlerine enerji üretmelerinin yerine reel dünyayla buluşma dönemi. Bundan neyi kastediyoruz? Bir kere her şeyden önce bu önümüzdeki 20 yılı şekillendiren Y ve Z jenerasyonunun ne demek istediğini çok iyi anlamamız lazım. Bu iki jenerasyon, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan bu baby boomerların 3-4 jenerasyonu etkiledikleri bir sürü dogmalar var. Bunlardan hemen hemen hiç etkilenmeyen, bizlerden kendilerini çok iyi koruyan iki jenerasyon.
İnternetin belki arkasına sığınmış gibi göründüler ama internet onlar için çok güzel bir kristal küreydi. Ve bu kristal kürenin içerisinde bu reel dünyada yeni verimliliklerin ne şekilde olması gerektiğini bu iki jenerasyon artık çok daha yüksek sesle, çok daha şeffaf bir şekilde, açık bir şekilde ifade etmeye başladılar. Bu da neler önümüze geliyor? Bakıyorsunuz tarımda GDO'lu ürünler var, çok büyük teknolojiler var içinde. Tarlalara bakıyorsunuz 5000 yıl önce Mezopotamya'dan çok da farklı değil. Trafiğe bakıyorsunuz, otomobillerde teknoloji aldı başını gidiyor ama yollar, trafik lambaları akılsız. Hastanelere bakıyorsunuz, MR cihazlarında teknolojiler çok ama önleyici tıp dediğimiz alanda tıbbın daha ulaşılabilir olması, sağlığın daha ulaşılabilir olması, sağlığın daha ucuz hale getirilmesi noktasında yapılanlarda çok fazla bir şey yok. Ama bu çok umut verici bir ortam çünkü bütün bu yeni alanlar, tarlalar, yollar, trafik lambaları, hastane ötesi sağlık yaratacak ortamlar, bütün bunlar çok geniş bir white space, beyaz alan ve Türk insanının da çok fazla katma değer üretmesi için fırsat yaratılan alanlardan bir tanesi. Ve bunun içerisinde artık enstrümanlar şekillenmeye başladı. Nedir bu enstrümanlar? Internet of Things, nesnelerin interneti, büyük veri. Bunların etrafında firmaların artık çok daha iyi odaklanmış vaziyette, yapılarını da bir miktar bu yeni teknolojilerin verimlilikle buluşmasını sağlayacak noktaya doğru yapılarını da neredeyse değiştirerek odaklanmalarını gerektiren de bir durum var. Şimdi Türkiye için fırsatlar konusunda dünyanın diğer tarafları ne yapıyor konusu çok çok basınımızda da karşımıza çıkıyor. Deniliyor ki işte Batı dünyası bir durgunluğa doğru gidiyor. Doğu tarafında çok daha büyük hareketlilik var vesaire. Bence bu tip kategorizasyonlara çok fazla da kaptırmamak gerektiğine öncelikle ben inanıyorum. Çünkü bir tarafta mesela Amerika'yı ele alalım. Buradaki böyle bir somutluklar döneminde fark yaratma konusunda önemli birkaç alanda çok enteresan gelişmeler var. Artık patent konusu değişti. Amerika'da patent havuzları çok güçlü hale gelmeye başladı. Bu patent havuzları, yani birbirini destekleyen, birbiriyle sinerji yaratan patent gruplarının sahiplenilmesi, tek tek patentlerin yerine bu havuz patentlerinin sahiplenilmesi, bu patent işini, IP işini bir petrol kadar değerli Kullanılabilir, hayatın her alanına çok daha hızlı, yani teknolojiyle reel dünyanın birleşmesinde çok çok önemli bir enstrüman haline getiriyor. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi bu. Amerika'daki dinamiklerin arasında. Amerika'daki ikinci dinamik artık çok böyle formal, neredeyse bir emlak kuruluşu benzerine noktaya gelen teknopark vesaire gibi kavramların çok daha tabii etkileşim ortamları haline gelmesi. Bunlara teknolojik hub'lar deniliyor. Ve buraya baktığınız zaman buradaki firmaların egoları çok güzel törpüleniyor. Küçük bir firma bir yenilik yaptığı zaman diğer etrafındaki bütün firmaların yeniliklerinden faydalanıyor. Türkiye'de ben bazen en çok kaybolmasını istediğim şeylerden bir tanesi özellikle kodun şu kısmını ben de çok daha iyi yazabilirim. Hadi artık oranı da yazalım. Öbür tarafını da biz yazalım. Öbür tarafını da biz yapalım şeklindeki bu teknolojik egoistliğin bir kenara bırakıldığı, insanların etkileşimden çok daha büyük enerji ortaya çıkardıkları yeni hub yapıları. Teknoparkların evrimleştiği yeni yapılar, gençlerin daha çok bir araya geldikleri, daha çok etkileştikleri, daha çok kolaboratif ve multi-domain, multikültürel takımlar oluşturarak işlem yapmaya başladıkları bir dönem. Bu arada Amerika'daki üçüncü önemli trend ve bizim de çok dikkatli izlememiz gereken trend, bütün büyük firmaların Intel, GE, IBM, Oracle, nereye bakarsanız bakın hepsinin bir miktar fil dişi kulelerinden inip nasıl selüler bir şekilde yayılabilirler? Bu teknolojinin reel dünyayla birleşmesinde büyük firmalar nasıl bu cellular extension olarak tabir edilen yapı içerisinde farklı reel verimlilikleri hedefleyecek olan yapılanmayı nasıl kurarlar? GE bunun en önemli örneklerinden bir tanesini veriyor. CEO Immelt'i neredeyse çok küçük organizasyonlarda bile klonluyorlar. Ama bunu klonlarken de bu çeşitliliği çok enteresan bir şekilde geliştiriyorlar. Bakın son kurdukları firmada yüzlerce antropolog var. Yüzlerce davranış psikoloğu var. Yüzlerce tasarımcı var. Artık Amerika'da sadece Apple değil, diğer birçok firmada önce tasarım, lokomotif tasarım, teknoloji, teknologlar, programcılar vesaire hepsi bunun arkasında. Neden? Çünkü verimlilikle buluşmak istiyorsanız bunu mutlaka ve mutlaka tasarlamak mecburiyetindesiniz. Dolayısıyla bu üç alandaki neler olduğunu durgunluğa bakmadan, Geçirilen krizlere bakmadan çok reel bir şekilde Türkiye'deki gençlerin de en iyi şekilde değerlendirmesi lazım. Avrupa yaşlanıyor deniliyor. Ama Avrupa'nın yaptığı iki şeyi çok dikkatle izlemekte fayda var. Açık inovasyon konusunda şu anda dünyada hukuki altyapıyı kuran tek ülke Avrupa. Açık inovasyon niçin önemli? Çünkü artık bütün bu reel dünyada teknolojinin uygulanması, verimliliklerin yaratılması çok büyük kolaborasyonu, paylaşmayı, el ele tutuşup koşmayı gerektiren ortamlar. Dolayısıyla bu ortamı eğer bir hukuki altyapıya kavuşturmadığınız takdirde buradaki verimliliği, buradaki üretkenliği, buradaki katma değerin ortaya çıkışında çok büyük sorunlarla karşılaşmak mümkün olabiliyor. Biz bazen hukuku hep ayak bağlayan bir organizasyon olarak görme tarafına da gidiyoruz ama bu böyle değil. Bilhassa teknoloji konularında paylaşım konularının, beraber çalışma konularının ön plana çıktığı dönemlerde bu hukuki altyapıların erken oluşması çok çok önemli. Avrupa'nın ikinci yaptığı doğru şey ne? Privacy by design diyorlar. Yani kişisel verilerin tasarımlanmış bir şekilde korunabilmesi konusu. Çünkü bu büyük veri döneminde eğer siz kişisel verileri çok ileri seviyede korumaya kalkarsanız bu sefer iş yapma olanaklarınızı da ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Peki bunun için en doğru organizasyon nedir? Bunun hukuki altyapısı nedir? Bu hukuki altyapı sizin inovasyon dediğimiz fikrin parayla buluşması noktasında ne kadar hızlandırıcı olacaktır, ne kadar verimliliği arttırıcı olacaktır. Dolayısıyla buraya da Avrupa'nın yaşlanması vesaire gibi dogmatik bir takım tanımlara bakmadan ne doğru yapılıyor konusunu çok iyi incelemekte fayda olduğuna inanıyorum. Şimdi bakalım Dünya Bankası'nın bu Doğu Asya Rönesansı noktasındaki bir takım örnekleri. Hindistan örneğini mutlaka tekrarlamak istiyorum. Hindistan'da neredeyse 20'ye yakın KOBİ, birkaç tane büyük firma, devlet organizasyonları vesaire ama son derece Harvard Business Review'nun ismini koyduğu inovasyon, bu fikirle paranın daha hızlı, daha ucuz, daha akıllı buluşması dediği şeyi Mars'a 74 milyon dolar bütçeyle bir uydu kondurmaları ve kesintisiz veri almaları konusunu nasıl yaptığını çok iyi incelemekte fayda var.
Hindistan kültürü aslında oldukça kendi değerini çok yüksek gören, iletişim konusunda sınırları olduğu söylenen bir şey ama kendilerini değiştirdiler. Bütün dünyanın içerisinde yer aldılar. Bütün dünyayla işbirliklerini geliştirdiler ve şimdi bu yeni inovasyon konseptleri içerisinde daha akıllı, daha ucuz ve daha hızlı bir şekilde reel dünya için katma değer üretme konusunda çok ekstrem bir örnek gibi görünüyor ama bunun reel dünyayı tanımları ne getireceği konusunda şu anda öyle çok erken dönemde de uzaya gitmek de neymiş vesaire gibi konuşmamak gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla dünyada da kimsenin boş durmadığını ama bu gösterdiğimiz örnekler içerisinde Türkiye'nin de güçlü yanlarına fırsat veren çok önemli bir ortam doğduğunu düşünüyorum. Çünkü bu selüler yayılma, firmaların selüler yayılması, daha küçük birimlerin daha etkin bir şekilde yetki alarak sınırları zorlaması meselesi Türkiye için zor olan bir konu değil. Türkiye'nin yabancı olduğu bir konu değil. Türk insanının her zaman sınırlarını zorlayan, aşama yapmak için hızlı hareket etmeyi ve bunun gerisini de getirmeyi sağlayan insanlardan oluştuğunu biliyoruz. Ama hikayeyi tamamlama konusunda sorunlarımız varsa burada da örneklerine bakarak hem tabanımızı yükselterek hukuk alanında, eğitim alanında vesaire bu hıza gerçek katma değerle buluşma fırsatını da vermek mümkün olabilecek. Ben konuşmamın sonunu tekrar bu inovasyon boru hattı konusuyla bitirmek istiyorum. Bu inovasyon dediğimiz şeyin bir ucunda mutlaka ve mutlaka temel araştırmalar var. Bunu hiçbir zaman göz ardı etmememiz gerekir. Bu temel araştırma konusu, üniversitelerimizde temel araştırmaların yapılması, burada çok daha fazla doktora çalışmasının yapılması, bu doktora çalışmalarının neticelerinin endüstriyle paylaşılması, çözülen sorunlar nelerdir, çözülmeyen sorunlar nelerdir? Bunlarla endüstrinin bütünleşmesi ancak o zaman inovasyona başlangıç sağlayabiliyorsunuz ve proof of concept dediğimiz kavram sınamaları ortaya çıkmaya başlıyor. Bu kavram sınamaları Y ve Z jenerasyonunun değiştirmek istediği verimliliklerle ilk buluşmaları sağlayabiliyor. Ve ondan sonra deneysel ürünler, pazara ilk giren ürünler, pazarda daha iyi yer eden ürünler vesaire şeklinde daha çok ticari tarafa doğru gidiyor ve borunun bu tarafında ticari kavramlar var. Değişmeyen ticari kavramlar var. Ve buradaki talebin yaratılması, Bu genç firmaların, inovasyon yapacak olan firmaların ne çok erken dönemde ortaya çıkmamış talepler üzerine bir takım işler yapmaları veyahut da ne de çok geç bir dönemde ortaya çıkmış bir talebe ikinci, üçüncü versiyon karşılıklar vermeleri değil. İnovasyon bir sonraki adımda ortaya çıkacak olan talebe, ihtimali olan talebin karşılığını en hızlı veren firmanın başarılı olmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu boru hattının her tarafında devletimizin, özel sektörümüzün parasına dikkatli bir şekilde ama etkin bir şekilde gençlerle buluşturması Türkiye'nin de önünü açacak ve bu yeni verimliliklerde Türkiye'nin katma değerleri anlam ifade etmeye başlayacak diye düşünüyorum. Hepinize katkılarınız için çok çok teşekkür ediyorum.